Thank you so much. Thank you so much. All people is here. Oh, it's, it's very interesting for me. So uh, when I went to Bangladesh and then all people said uh, first one, Muhtesham Yuzul, Bali Bay. is it true? Is it true? Yes, thank you so much. You are very kind. But when I went and then I understand I have a lot of crazy fans. Maybe you know I sent to Instagram the message and then oh a lot of videos you know you know oh it's it's incredible incredible thank you so much uh, all people loves the turkish series is it true yeah but uh, i think is the uh, muhteşem 100 yıl mali bey and the osman you know kuruluş osman is different is it true Thank you so much. Merci. So, um, I want to say, I want to say, I want to say Turkish, so, or oh, I want to talk about a lot of, a lot of situations. So, uh, um, biz um, ilk başta e, um, hangi rolü oynarsam oynayayım benim için en önemli şeylerden biri e, um, güvenilirliktir amra burak burak bey ortası ki amra jey roli korina amar jonno sobche important security i think is very important for trust so e, bali bey ondan sonra karasevda kuşu ve kuruluş osman çok fazla karakter oynadım ama e, osmanla birlikte ne kadar sevdiğinizi iyi biliyorum মানে আমি অনেক সিরিজগুলোতে কাজ করেছি ঠিক আছে এই সেই সিরিজগুলোর মধ্যে আপনাদেরকে দেখছি যে ওসমান যে সিরিজটা ওসমান কুরুলুস এই সিরিজটা আপনার অনেক মানে জনপ্রিয় করে তুলেছেন আপনারা oynadığım bütün rollerde en önemli şey güvenilirlik. মানে যেই রোলই করুক না কেন সবচেয়ে ইম্পর্ট্যান্ট হচ্ছে সিকিউরিটি সিকিউরিটি পারপাস। Her zaman duyduğum şey bütün e, ee, mesela daha önce Pakistan'a da gittim. Hindistan'da da çok sevildiğini biliyorum. Şu an Bangladeş'teyim. Çok sevildiğini hep duydum. Mane, bolte sizce, ami onik jage gesi, Pakistan'a gesi, India'da gesi, onik jage gesi. Kintu Bangladeş'e mutlu ya pakla bakta dekhi ne? Ama bence en önemli şey güvenilir olmak. Ama amar jano, şabçe important hoca abara bolte sizce, mane security, kub important. Osmana ne kadar güveniyorsanız, benim bugüne kadar oynadığım rollere ne kadar güveniyorsanız, benim bugün sizlerin karşısına gelmemdeki en büyük sebep ne kadar güvenilir bir firmayla sizlerle birlikte olmam. Mane mane amra collaboration ya Bugün benim için bu çok önemli. Koç Holding

yakın zamanda sizlerle bunu paylaşacağız. মানে খুব শীঘ্রই আপনাদের সাথে এটা মানে ইয়া করবে আর কি সবকিছু বলবে আপনাদেরকে বুরানন নে কাদার গেলেনেক্সাল বি উলকি ওলদুনু চক ইয়ে বিলিয়রুম মানে এখানে এটা কত সুন্দর দেশ মানে হাওয়াটা এটা উনি খুব ভালো জানেন কারণ আপনারা খুব মানে ভালোবাসা দিয়েছেন ওনাকে এমিন ওলম বিজার দে ওলেইস মানে ইয়া মানে আপনারা বিয়া করেন ট্রাস্ট করেন যে ওনারাও আপনাদেরকে খুব পছন্দ করেন Dizilerimizde çok fazla bunları paylaşmak istiyoruz. Mane, je TV series gula kore, igula de mane, mane de Bangladeshke mane yakorat mane, ay muhteşem yüzyılda yakorak yakorak bunu çok fazla paylaştık. Mane Osman Osman series gula je apna dekhen igula mane kub yakorak ki, ona apna je kub halavashen, ijono şimdi tini kub pushiyece. Sizler de sevdiniz biliyorum. আপনারা যে এই সিরিজগুলো পছন্দ করেন উনি তা জানে teşekkür ederim bu yüzden şimdi de Singer Beko olarak burada müthiş bir değişim içindeyiz aslında şöyle Türkiye'de arşelik olarak büyüttüğümüz firmamız Avrupa'da Beko olarak aslında bir numara ama Bangladeş'te

মানে ঘর বাসা আমাদের জন্য খুব ইম্পর্টেন্ট তাই না ও yüzden bizler sizlere evlerinizde kullanabileceğiniz en güvenilebilir en kullanılabilir ürünleri tanıtıyoruz এই জন্য আপনাদের আপনাদের কাছে আমরা মানে ঘরে বসবাস করার জন্য যেই যতগুলো মালপত্র আছে সেগুলো মানে যত বিশ্বস্ত যাগুলো আছে এগুলো আপনাদের আপনাদের কাছে আনছি আমরা بو anlamda güvenebileceğiniz en önemli marka Türkiye'den size getirdiğimiz Singer Beko. Türkiye'deki apna derke sabce bishosta ekte kompani niye aşçe? İta ekon Singer Beko işe yapıyor Teşekkür ederim. Şimdilik bu kadar. Yani ben en son Singer Beko konsept mağazasına gittim. Hep birlikte gittik hatta. Evet, e, ee,

অনেক ভিড় হবে যেটাও জানতেন